Tarih sadece kazananlar tarafından yazılmadı. Silinmiş medeniyetlerin de anlatacak büyüleyici hikayeleri var. Sizi geçmişin karanlığında kalmış, belki bazılarını hiç duymadığınız on kadim güç merkezinin nefes kesen sürükleyici hikayesiyle buluşturacağım. Bence onlardan da öğreneceklerimiz var. İlaçları olsaydı başlarına sürerlerdi diyecek birileri mutlaka vardır. Ama dememek gerek. Çünkü bu medeniyetlerin yükselişleri, çöküşleri ve krizlere verdikleri tepkiler bugün hala bize çok şey söylüyor. Bazılarının etkileri ise bir yerlerde, bir nedenle, bir anlamda devam ediyor. Bakalım senin aralarında ilk kez duyduğun var mı? Bugünkü Pakistan ve Kuzeybatı Hindistan topraklarında Indus Nehri boyunca uzanan devasa bir coğrafyada Mısır ve Mezopotamya ile çağdaş ama onlardan çok farklı, inanılmaz bir medeniyet filizlendi. Harappa ve Mohenjo-Daro gibi onlarca büyük şehir kurdular. Hem de ne şehirler. Dümdüz, ızgara planlı caddeler, gelişmiş kanalizasyon ve su yönetim sistemleri, standartlaştırılmış tuğla boyutları. O çağ için akıl almaz bir şehir planlaması ve mühendislik başarısı. Geniş bir ticaret ağına sahiptiler. Mezopotamya ile bile ticaret yaptıklarına dair kanıtlar var. Kendilerine özgü, hala çözülmemiş mühürleri ve yazı sistemleri vardı. Peki bu kadar organize ve gelişmiş bir medeniyet nasıl ortadan kayboldu? İşte burası tam bir muamma. Büyük şehirler milattan önce bin dokuz yüz civarında terk edilmeye başlandı. Kesin nedeni bilinmiyor. İklim değişikliği mi nehir yollarını değiştirdi? Büyük bir sel veya deprem mi oldu? Dışarıdan gelen Hint Avrupalı kabilelerin istilası mı yıktı yoksa salgın hastalıklar mı veya belki de hepsi birden? Kanıtlar yetersiz, teoriler çeşitli. Bu devasa uygarlık adeta sessizce tarihten çekildi. Ama mirası Güney Asya'nın sonraki kültürleri üzerindeki etkisi hala tartışılıyor. O çözülemeyen yazı bize anlatamadığı sırlarıyla meraklıları hala büyülüyor. İndus Vadisi bize ne kadar ilerlemiş olursa olsun bir medeniyetin bile ne kadar kırılgan olabileceklerini hatırlatan sessiz bir dev. Hadi biraz yakınlaşalım şimdi, Anadolu'dayız. Tunç çağında Mısır firavunlarına kafa tutan Orta Doğu'nun süper güçlerinden biri yükseldi. Hititler. Başkentleri Hattuşaş yani bugünkü Boğazkale, sağlam surları ve anıtsal yapılarıyla imparatorluğun gücünü yansıtıyordu. Hititler demiri işleyerek silah ve alet yapımında ustalaşan ilk medeniyetlerden biriydi. Bu onlara askeri bir üstünlük sağladı. Savaş arabalarını etkili bir şekilde kullanıyorlardı. Bu arada atlar üzerine hazırladığım bir videom var. Orada savaş arabalarından bahsediyorum. Eğer istersen bu videodan sonra ona da bir bakabilirsin. Şurada göreceksin. Ama Hititlerin güçleri sadece savaş arabası ve kılıçtan ibaret değildi. Diplomaside de ustaydılar. Mısır'la yaptıkları Kadeş Savaşı sonrası imzaladıkları Kadeş Antlaşması tarihin bilinen ilk yazılı uluslararası anlaşmasıydı ve bir kopyası bugün hala Birleşmiş Milletler binasında asılı. Bu bile tek başına Hitit diplomasisinin seviyesini gösteriyor. Yasaları, dinleri, sanatları kendilerine özgüydü ve çevre kültürlerden etkilenseler de özgün bir sentez yaratmışlardı. Peki ne oldu Anadolu aslanlarına?
Milattan önce on ikinci yüzyılın başlarında tüm Doğu Akdeniz'i ve Yakın Doğu'yu sarsan Bronz Çağı çöküşü sırasında Hitit İmparatorluğu da aniden ve şiddetli bir şekilde yıkıldı. Başkent Hattuşaş yakılıp yıkıldı ve terk edildi. Anadolu'nun bu ilk büyük imparatorluğu Hititler haritadan silindi ama Anadolu'daki devlet geleneği, hukuk anlayışı ve mitolojik unsurlar üzerindeki etkileri sonraki medeniyetlere miras kaldı ve yaşamaya devam etti. Bu arada Bronz Çağı çöküşü tek başına çok önemli bir konu. Bunu ayrıca bir video yapacağız. Eğer kaçırmamak da istiyorsanız abone olabilirsiniz. Sıradaki durağımız Ege Denizi, Girit Adası. Burada Antik Yunan'ın da öncesinde Avrupa'nın bilinen ilk büyük ve gelişmiş uygarlığı doğdu. Minos. Denizcilikte ustaydılar. Ege'de geniş bir ticaret ağı kurmuşlardı. Başkentleri Knossos başta olmak üzere devasa, labirent gibi kanalizasyon sistemi bile olan saraylar inşa ettiler. Bu sarayların duvarları canlı renklerle bezenmiş, doğa ve deniz temalı, özellikle de boğa figürlerinin öne çıktığı eşsiz fresklerle kaplıydı. Kendilerine özgü Lineer A adı verilen bir yazı sistemleri vardı ki bu yazı hala tam olarak çözülemedi. Peki bu medeniyetin sonunu ne getirdi? Hatırlayacaksınız, yakın zamanda Santorini adasındaki volkan patlamıştı. Bu o volkanın ilk işi değil. En güçlü teori Santorini'deki bir volkanik patlamanın yarattığı tsunamiler ve iklimsel etkiler. Diğer teori de Yunanistan anakarasından gelen savaşçı Mikenler adayı istila edip bu kültüre son verdi. Ya da belki de ikisi birden oldu. Kesin olan şu ki milattan önce bin dört yüz elli civarında Minos yıkıldı ve bu kültür tarihe karıştı. Ama etkileri bitmedi. Sanatları, mimarileri ve belki de dini inanışları daha sonraki Miken ve Yunan uygarlıklarına geçti. Batı'nın iddiasına göre Batı medeniyetinin çekirdeği burası oldu. Bugünkü Meksika'nın tropik körfez kıyılarında Maya ve Aztek gibi devletlerden çok daha önce Mezoamerika'nın belki de ana kültürü filizlendi. Olmekler. Onları en çok tonlarca ağırlıktaki bazalt kayalardan oydukları o devasa, sorgulayan yüz ifadeli koca kafalarla tanıyoruz. Bu başların kimi temsil ettiği, nasıl taşındığı ve neden yapıldığı hala tam bir sır. Olmekler, La Venta gibi büyük tören merkezleri inşa ettiler. Yeşim taşını ustalıkla işlediler ve daha sonraki medeniyetlerin kullanacağı yazı ve takvim sistemlerinin temellerini attılar. Piramit benzeri yapılar, karmaşık dini inanışlar ve geniş bir ticaret ağına sahip bu öncü kültür, milattan önce dört yüz civarında gizemli bir şekilde geriledi ve merkezleri terk edildi. Ama Olmeklerin sanatsal tarzı, tüylü yılan kültü gibi dini motifleri ve kültürel yenilikleri onlardan sonra gelen tüm Mezoamerika medeniyetlerinde derin izler bıraktı. Onlar Amerika'nın kayıp uygarlıklar zincirinin ilk ve en gizemli halkalarından biri.
Bir saniye, şu anda altta çalan müziği sevdin mi? Ben de hiç sevmedim. O YouTube kütüphanesinden seçilmiş telifsiz bir müzik. Daha iyi müzikler kullanmamı sağlamak istersen eğer videoyu şu anda beğenebilirsin. Sadece bu kadar. Şimdi sizi çok az bilinen bir imparatorlukla tanıştıracağım. Afrika boynuzunda Kızıldeniz kıyısında stratejik bir konuma sahip olan Aksum Krallığı. Antik dünyanın en önemli ama günümüzün en az bilinen güçlerinden biriydi. Roma İmparatorluğu ile Hindistan arasındaki ticarette kilit bir rol oynadılar. Fil dişi, altın, zürafa derisi gibi değerli malların ticaretini kontrol ettiler. Bu zenginliklerini başkentleri Aksum'a diktikleri devasa, tek parça taştan oyulmuş dikili taşlarla, yani stellerle gösterdiler. Bazıları otuz metreyi aşan bu anıtlar hala ayakta. Kendi alfabeleri olan Ge'ez yazısını geliştirdiler ve kendi adlarına sikkeler bastılar. Aksum Krallığı zamanla gücünü yitirdi ve tarih sahnesinden çekildi. Ama mirası önce Habeşistan, daha sonra Etiyopya'nın kültürel dokusunda ve o heybetli dikili taşlarda yaşamaya devam ediyor. Afrika boynuzundaki Aksum'un ticaret yollarından bahsetmişken şimdi de kıtaların kalbine, Asya'nın merkezine uzanalım ve İpek Yolu'nun isimsiz kahramanlarıyla tanışalım. Bugünkü Özbekistan ve Tacikistan topraklarında İpek Yolu'nun tam kalbinde bir zamanlar dünyanın en usta tüccarları ve kültür taşıyıcıları yaşıyordu. Soğdlar. Onlar büyük bir imparatorluk kurmadılar belki ama Semerkant, Buhara gibi şehir devletleri ağıyla Çin'le Bizans ve İran arasındaki ticareti domine ettiler. Sadece ipek, baharat, değerli metaller taşımadılar. Aynı zamanda dinleri, fikirleri, sanatları da taşıdılar. Soğdça İpek Yolu üzerinde adeta bir lingua franca, yani ortak iletişim dili haline gelmişti. Sanatları hem Doğu hem de Batı etkilerini taşıyan eşsiz bir sentezdi. Ancak bu parlak kültür zamanla zayıfladı. Bir kısımları zamanla dönüşerek günümüz Tacikistan'ını oluşturdu. Bugün isimleri pek hatırlanmasa da Avrasya'nın kültürel ve ticari dokusunu ören bu görünmez kahramanların mirası İpek Yolu'nun her köşesinde hissediliyor. Bazı büyük medeniyetler bizim tarih kitaplarında yer almadığı için gözden kaçabiliyor. Şimdi rotamızı Güneydoğu Asya'ya, Kamboçya'nın sık ormanlarının kalbine çeviriyoruz. Burada insanlık tarihinin en etkileyici imparatorluklarından biri yükseldi. Khmer İmparatorluğu. Başkentleri Angkor bir zamanlar dünyanın en büyük şehirlerinden biriydi. Sadece dev tapınaklarıyla değil, aynı zamanda olağanüstü su mühendisliğiyle de hayranlık uyandırıyordu. Barajlar, kanallar ve baray adı verilen su rezervuarları sayesinde muson yağmurlarını kontrol edip yılda birkaç kez pirinç hasadı yapabiliyor, milyonları besleyebiliyorlardı. Bu su yönetimi İmparatorluğun hem ekonomik hem siyasi gücünün temeliydi. Hinduizm ve Budizm etkilerini taşıyan Angkor Wat gibi tapınaklar sadece dini merkezler değil, aynı zamanda Khmer kudretinin taşlara kazınmış birer simgesiydi. Duvarlardaki kabartmalar mitolojiyle gerçek hayatı iç içe anlatan bir zaman kapsülü gibi. Peki sonra ne oldu? İç çekişmeler, komşusu Siyam krallıklarının saldırıları, çevresel bozulma ve bakımı zorlaşan su sistemi.
Sonunda on beşinci yüzyılda başkent Angkor terk edildi ve yavaş yavaş ormanın içine gömüldü. Yüzyıllar sonra yeniden keşfedildiğinde bıraktığı mirası hala ayaktaydı. Angkor Wat başta olmak üzere insanlığın ortak hazinesi kabul edilen tapınaklar ve Güneydoğu Asya kültürüne damga vuran bir estetik. Sahra'nın güneyindeyiz. Burası Afrika'nın sömürgecilik öncesi tarihini yeniden düşünmemizi sağlayan bir yer. Büyük Zimbabwe. on birinci yüzyıldan itibaren burada harçsız taş bloklarla dev yapılar inşa edildi. En büyüğü olan büyük alan hala ayakta, mühendislik ve tasarım harikası. Burası sadece bir yerleşim değil, büyük bir ticaret merkeziydi. Altın, fil dişi, bakır buradan çıkıyor. Çin porseleni, Arap camı ve Hint boncuğu buraya geliyordu. Büyük Zimbabwe, küresel bağlantıları olan zengin ve karmaşık bir toplumun başkentiydi. Avrupalı sömürgeciler bu yapıların Afrikalılar tarafından yapılmış olamayacağını düşündü. Fenikeliler mi yaptı yoksa Kraliçe Şeba mı? Hayır. Arkeoloji net konuştu. Bu eser Afrikalıların eseriydi. Peki bu şehir neden terk edildi? Nüfus baskısı, kuraklık, ticaret yollarının değişmesi. Kesin değil ama Büyük Zimbabwe Afrika'nın görkemli geçmişine sessiz ama güçlü bir tanıklık sunmaya devam ediyor. Bu arada sen buraya kadar izlediğin bu video ile ilgili ne düşünüyorsun? Hem videonun teknik olarak kendisiyle ilgili hem de konuyla ilgili. Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Birilerinin yol göstermesine ihtiyacımız var. Lütfen bunları yorumlara yazmaktan çekinme ve erinme. Bu konuda bana çok yardımcı olacaksın. Bunları yazarsan çok sevinirim ve ayrıca tabii ki seninle tanışmaktan da bizi mahrum etme lütfen. Konuya devam. Afrika'nın taş kalesinden şimdi de bambaşka bir kıtaya, Kuzey Amerika'ya gidiyor ve Kolomb öncesi dönemin en büyük ve en gizemli şehirlerinden birini ziyaret ediyoruz. Kuzey Amerika'nın antik metropolü Cahokia'dayız. Burası on binlerce insanın yaşadığı karmaşık bir toplumun merkeziydi. Cahokialılar inanılmaz bir mühendislik ve organize iş gücüyle devasa toprak tepeler inşa ettiler. Bunların en büyüğü olan Keşişler Tepesi, Mısır'daki bazı piramitlerden bile daha geniş bir tabana sahipti. Bu tepelerin üzerinde tapınaklar, yönetici konutları veya tören alanları olduğu düşünülüyor. Şehrin planlı bir yapısı, geniş meydanları ve hatta Woodhenge adı verilen güneşin hareketlerini izlemek için kullanılan ahşap gözlem evleri vardı. Cahokia, Mississippi kültürü olarak bilinen geniş bir ağın merkeziydi. Nehirler boyunca uzak bölgelerle ticaret yapıyorlardı. Cahokia bin elli yılına gelindiğinde Londra ve Paris'le yarışan bir metropole dönüştü. Ancak bu etkileyici metropol Avrupalılar kıtaya gelmeden yaklaşık yüz elli yıl önce bin üç yüz elli civarında gizemli bir şekilde terk edildi. Peki neden? Aşırı nüfus kaynakları mı tüketti? Ormanların yok edilmesi çevre felaketine mi yol açtı? Sosyal çatışmalar veya savaşlar mı yaşandı? Yoksa salgın hastalıklar mı toplumu kırdı? Kesin bir cevabı yok. Cahokia, Kuzey Amerika'nın Kolomb öncesi tarihinin ne kadar zengin ve karmaşık olduğunu gösteren ama aynı zamanda medeniyetlerin neden aniden çökebildiğine dair sorular sorduran devasa bir arkeolojik alan. Rotamızı son durağımız için Avrupa'ya, İtalya'ya çeviriyoruz. Roma İmparatorluğu'nun gölgesinde kalsa da aslında Roma'yı Roma yapan temellerin atılmasında büyük rol oynamış gizemli bir halk vardı. Etrüskler. Bugünkü Toskana bölgesinde yaşayan Etrüskler, Roma daha küçük bir şehir devletiyken bağımsız şehir devletlerinden oluşan güçlü bir konfederasyon kurmuşlardı. Madencilikte özellikle demir ve bakır işlerinde ustaydılar. Yetenekli denizcileri vardı ve Akdeniz'de geniş bir ticaret ağına sahiptiler. Kendilerine özgü Hint-Avrupa dillerinden farklı bir dil konuşuyorlardı ve bu dil hala tam olarak çözülemedi. Sanatları, özellikle de zengin mezarlarına yaptıkları canlı freskler ve heykeller hayata düşkün, sofistike bir kültüre işaret ediyor. Dini inanışları da ilginçti. Özellikle kurban edilen hayvanların iç organlarına veya şimşeklere bakarak kehanette bulunma sanatında ustalaşmışlardı. Peki Etrüskler neden haritadan silindi? Cevap basit: Roma'nın yükselişi. Zamanla güçlenen Roma Cumhuriyeti Etrüsk şehirlerini tek tek ele geçirdi veya kendilerine bağladı. Etrüsk kültürü ve dili baskın Latin kültürü içinde yavaş yavaş eridi. Ama mirasları tamamen yok olmadı. Romalılar Etrüsklerden alfabenin bazı harflerini, rakamları, mühendislik tekniklerini, bazı dini ritüelleri ve hatta o meşhur gladyatör dövüşlerini bile aldılar. Yani Etrüskler kendilerini fetheden medeniyeti derinden etkileyen öğretmenlerdi. Onların mirası Roma üzerinden tüm Batı medeniyetine sızdı. Bu yolculuk bize gösterdi ki tarih sadece büyük ve kalıcı imparatorluklardan ibaret değil. Yükseliş ve düşüş medeniyetlerin kaçınılmaz döngüsü. Haritadan silinmek, yok olmak anlamına bazen gelmiyor. Bu kadim güçlerin fikirleri, sanatları, genleri, inşa ettikleri yapılar veya sadece bıraktıkları gizemler bile binlerce yıl sonra bizi etkilemeye, bize ilham vermeye ve kendi dünyamızı hala iyi anlamamıza yardımcı olmaya devam ediyor.